Bakanımız, çok sevdiğimiz abimiz, Hatay siyasetinde büyük emeği olan, büyük mücadelesi olan, yıllarca hayatının güzel günlerini hem İskenderun'umuz için hem de Hatay'ımız için gerek Hatay'da gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hizmetler yaparak, mücadele ederek geçiren bir abimiz. Siyasi hayatında İskenderun'umuz için, Hatay'ımız için, ülkemiz için vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada Sayın Bakanım, benim bir abim, büyüğüm, bu memleketin yetiştirdiği ender insanlardan bir tanesi. Hatay'a çok büyük hizmetleri olmuştur. Erzin'den Samandağ'ına kadar her karış toprakta emeği, hizmeti vardır. Bir kanaat önderidir, büyüğümüzdür, denge unsurudur. Bugün de burada bizleri ziyaret etmesinden dolayı ben çok müteşekkürüm, memnunum. Allah razı olsun. Bu seçimin büyüklerimizin sayesinde huzur içerisinde, denge içerisinde geçeceğini ben biliyorum. Tekrar bizleri ziyaretinden dolayı ben kendisine çok teşekkür ediyorum.
Milletvekili arkadaşım, değerli belediye başkan adayı arkadaşım, her ikinize de başarılar diliyorum. İnşallah başarılı işler yaparsınız, yapıyorsunuz. Bu başarılarınızın da devamını diliyorum. Siyaset zor bir iş. Ama hiç kimsenin de vazgeçemeyeceği bir iş. Çünkü halka hizmet etmek, ibadet etmek gibidir. Ben sanıyorum arkadaşlarımız, aday arkadaşlarımızın hepsi İskenderun'a hizmet etmek adına yola çıkmışlardır. Milletvekili arkadaşımız işte İskenderun'a hizmet etmek için elinden geleni yapıyor. Bütün siyaset yapan arkadaşlar parti farkı gözetmeksizin herkesin temel amacı bu millete hizmet etmek. Önümüzdeki seçim sürecinde gerçekten kavgasız, dövüşsüz, huzur içinde bir seçim atmosferini geçmesini istiyorum. Ve aday arkadaşlarımızın da hepsi hakikaten bu düşünceye uygun arkadaşlar. Sevgili aday arkadaşımız, Seyfi arkadaşımızı hayırlamak için geldik, kutlamak için geldik. Tekrar aday olan arkadaşımızı kutladık, hayırladık. Biraz sonra buradan çıktıktan sonra bu Arsuz Belediye Başkanı olan arkadaşlarımızı kutlayacağız. Saat 1'de de MHP'li aday arkadaşımızı kutlayacağız. Benim bir tek amacım burada Hizmet edecek arkadaşımız hangisi ise onun kazanması dileğim. Bakıyorum hepsi de yetenekli, hepsi de hizmet edebilir. Bize düşen ne olursa biz arkadaşlarımıza katkıda bulunmak için elimizden geleni yaparız.